Geçtiğimiz günlerde ByteDance tarafından geliştirilen ve oldukça hızlı bir JavaScript framework'ü olan Lynx açık kaynak olarak duyuruldu. TikTok ile tanınan bu şirket şimdi geliştiricilere çapraz platform uygulama geliştirme için yeni bir araç sunuyor. Bu videoda Lynx'in özelliklerini inceleyecek ve gerçekten React Native'in yerini alıp alamayacağını değerlendireceğiz. Bu on dokuz yaşında birinin yazdığı basit bir proje değil. TikTok'un arama paneli, TikTok Studio ve diğer yan uygulamalarında halihazırda kullanılan üretime hazır bir araç. Ana TikTok uygulamasında henüz yer almıyor. Ancak mevcut kullanımı bile potansiyelini gösteriyor. ByteDance geçmişte Flutter'ı erkenden benimseyen şirketlerden birisiydi ve Flutter'ın vitrininde yer alıyordu. Peki React Native veya Ionic gibi mevcut araçlar varken neden Lynx'i geliştirdiler? Resmi açıklamalara göre performans odaklı bir çözüm arayışı bu kararın temel nedeni. React Native yıllardır çapraz platform geliştirme için popüler bir seçenek. JavaScript ile iOS ve Android uygulamaları yazmayı sağlıyor ancak eleştiriler de alıyor. En büyük sorun tek iş parçacıklı bir JavaScript köprüsüne dayanması. Bu köprü yerel kodlarla iletişim kurarken performans darboğazlarına yol açabiliyor. React Native ekibi Hermes motoru ve Fabric Renderer ile bu sorunları çözmeye çalıştı. Ancak ByteDance farklı bir yaklaşım seçti. Lynx çift parçacıklı bir mimari kullanıyor. Kullanıcı kodu ve arayüz ayrı iş parçacıklarında çalışıyor. Bu performansı artırıyor ve daha akıcı bir deneyim sunuyor. Lynx'in teknik yapısına bakalım. Çift iş parçacığı Qwik J S tabanlı Prime J S motoruyla destekleniyor. Bu motor sadece iki yüz on kilobayt boyutunda ve arayüz görevlerini hızlıca yönetiyor. Kullanıcı kodu ise ayrı bir iş parçacığında çalışıyor. Böylece kötü yazılmış kod bile performansı etkilemiyor. Sonuç olarak uygulamalar anında render ediliyor ve boş ekran sorunu ortadan kalkıyor. Ayrıca Lynx, React'e bağımlı değil. Svelte, vue nokta J S gibi farklı frameworklerde de kullanılabiliyor. C S S desteği de dikkat çekici. Geçiş animasyonları, gradyanlar ve değişkenler gibi özellikler sunuyor. Bu web geliştiricileri için büyük bir avantaj. Lynx'i denediğimizde bazı dikkat çekici noktalar ortaya çıkıyor. Rust tabanlı R S Pack modül paketleyici kullanılıyor. Bu, Vite'dan bile hızlı olduğu iddia edilen bir araç. Başlangıç şablonu TypeScript ile geliyor ve React tabanlı bir altyapı sunuyor. Ancak H T M L yerine View, Text gibi yerel öğeler kullanılıyor. Bunlar platformlara göre iOS'te U I View, Android'de View Group gibi öğelere dönüşüyor. C S S ile stilize edilebilmesi büyük bir artı ama eksiklikler de var. React Native'deki Expo veya Flutter'daki widget kütüphaneleri gibi bir ekosistemi henüz yok. Sonuç olarak Lynx yüksek performans ve esneklik sunan yenilikçi bir framework. React Native'in yerini tamamen alması şu an zor görünüyor. Çünkü ekosistemi henüz gelişmemiş ancak potansiyeli büyük. Özellikle performans odaklı projelerde dikkat çekebilir. Peki siz Lynx hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.